Şey çok ilginç bir şey olsa gerek. İlk yazıyı, kendi düşüncelerini kağıda geçiren insanların bir somut bir yerde, katı bir yerde o sıvının yavaş yavaş kuruduğunu görüp orada kalıcı hale gelmesini e, ve kendi düşüncesinin dışarıda bir büyü gibi karşında olmasını. Hatta vardır ya böyle voodoo şeylerinde işte insan ruhunu bir küçük bebeğe aktarırlar.
Hı hı.
Sonra o iğneleyince öbür tarafa geçtiğini düşünür. Çünkü ruhu oraya sıkışıp kalmıştır. Muhtemelen ilk insanlar şeyi düşünmüştür bunu yapan, yani bu olayı yapan. Ya düşünsene, kafamı, ruhumu, bedenimi, neyse düşüncelerimi bir yere aktarıyorum ve e, orada kalıcı kalıyor. Böyle e, müthiş müthiş bir duygu olsa gerek. Ve genelde tabii ki aktarmak istenen şey çok daha kıymetli olmak zorunda. Yani ya da bir show off vardır ya. Zamanın belki Instagram'ı e, İskenderiye Kütüphanesi'ndeki rol, rol, rolalar olabilir yani. Herkes show off yapıyor. Herkes en mantıklı hali. Hatta böyle şey vardır ya, on yedinci yüzyıl, on sekizinci yüzyılda işte Kant'ın mektuplaşmaları, Van Gogh mektuplaşmaları falan okuyorsun. Abi diyorsun yani hiç mi geyik yapmadınız ya? <laughs> Hiç mi boş düşünmüyorsunuz?
Aslında onu onu ben başka bir yerde denk geldim. Genelde böyle şey oluyor ya işte o e, yazıyorsan çok kıymetli bir şey yazıyor olman lazım gibi bir yargı var. E, hani senin Kant için dediğin hani hiç mi boş konuşmuyorsunuz? Mesela ben şeyde okumuştum. E, Marcus Aurelius'la ilgili bir kitapta okumuştum. E, mektuplaşmaları okuyorlar ve e, tarihçiler hayal kırıklığına uğruyor. Niye biliyor musun? Çok gündelik şeyler konuşuyorlar. Annen nasıl? İşte ateşin vardı, iyi oldun mu falan diye mektuplar yazıyorlar ve şey oluyor okuyanlar. <laughs> Ya sen koskoca imparatorsun. Karşındaki de işte bilmem ne filozofu. Siz niye ateşin ne oldu, bel ağrın geçti mi diye konuşuyorsunuz. Yani herkes böyle o hani tarihi aydınlatacak gerçeklere ulaşacağız diye düşünürken sen iki bin yıllık mektuptan şey bel ağrısı falan dinliyorsun.
Ya bu biraz şeyle alakası var tabii. Zengin insanlar belki mürekkebe, kağıda ulaşır çünkü geçen bahsetmiştim. Bunlar çok pahalı şeyler.
Evet.
Yani e, kağıt pahalı, mürekkep pahalı. Dolayısıyla belki Marcus gibi tipler zaten kağıt var, mürekkep var. İstediğim yerde ürettiriyorum. Geyik olan şeyleri yazabilirim gibi. Mesela bazen mektup yazarken bakıyorsun ya ne bileyim bir sayfa kalmış. Sadece başka yok. Seyahattesin. Bütün düşüncelerini böyle en güzel şekilde ifade etmem lazım.
Çok özet yazmam lazım.
Hani çünkü ya da mesela işte mürekkep bitiyor görüyorsun böyle, böyle garip bir heyecanla hani şey hissedebilirsin. O yüzden e, belki ondan kaynaklanıyordu. Bir de tabii şey kaygısı var yani gelecek nesillere aktarılma ihtimali olan bir şeyi adım şimdi e, geyik olmasın diye yapan tipler de vardır. Çünkü şey çok ilginç mesela Ee, ilk yazılı kültüre geçen e, eserlerin bazıları aslında bizim e, maniler gibi söyleyebiliriz. Yani aslında küçük böyle halk ozanlarının e, ortamda insanları bir araya getirip hikayeler anlatıyorlar ya. Bilmem bunu konuşmuş muyduk ama espri şey, genelde hep aynı hikayeyi anlatırlar. İşte oluyor bilmem ne paşanın bilmem ne hikayesi gibi. Ama her ozan kendine göre bunu e, şekillendirir, değiştirir. İşte bir tanesinde orada kahraman oraya gider, bir tanesinde buraya gider falan. Ve genelde akılda kalsın diye ritmik söylerlermiş. Dana dana dan dana dan dana dana dan dana. Şimdi sen buna uydur. Bugün geldim evime, seni gördüm Kerime. Öbürü de başka bir şey yapıyor. Böyle bir tür aslında bizim maddallık, maddallık mıydı? Böyle bir hikaye de var. O yüzden genelde mesela Atina'da heksagen diyorlarmış buna. Altılı dizeler şeklinde yapılıyor hikayeler. Ve ilk kağıda geçirilen eserler bu tip böyle edebi kültür anlamında söyleyişlerin, böyle küçük şiirlerin, küçük şarkı ve böyle şeylerin ki akılda kalması daha kolay oluyor. O uyduran insanın. Çünkü okuyarak yapmıyor bunu.
Hı hı.
E, kağıda geçirdiği şeyler. O yüzden mesela ne bileyim e, Homeros'un falan kitaplarında, hatta hala diyelim e, Shakespeare'in falan e, sonelerinde ya da tiyatrolarında o aslında tiyatroda sunulmak ve tiyatroda ezber, o anlatıcının ezberlemesi için yapıldığı için ritmik tekrarlıdır.
E, Şey de öyle, dini kitaplar da öyle.
Değil mi?
Kutsal.
Zaten espri orada. Yani o, o ahenginin olması insanın böyle kafasında, hafızasında kalmaya çabalıyor. Şimdi bu kısım çok enteresan. Tabii ki gündelik hayattaki muhabbeti aktarıyorsun. Dolayısıyla ezber var orada. Başka bir şey var. Ama insanın kendi düşüncesini orada yaratmaya başladığı an çok kırıcı. Yani yıkıcı bir an olabilir. Çünkü öbüründe bir hikaye aktarıyorsun. Tabii ki yaratıcılık var. Bir şarkı yazarı gibisin. Melodinin üzerine bir şey yazıyorsun. Ama mesela on yedinci on sekizinci yüzyılda, on ikinci yüzyılda, işte milattan artık olay bollaştıkça, genişledikçe kişilerin kendi düşüncelerini yazdığı yerlerde çok korkutucu olsa gerek. Çünkü bir yerde şey hissediyorsun, yani ben kendimi oraya e, itiraf ediyorum. Bu şey gibi, konuşmak da böyle bir şeydir ya. Konuştuğun zaman içerideki düşünceleri aslında çıplaklaştırırsın. Ama söz uçar, yazı kalır.
Evet.
Yazı olduğu zaman çırılçıplak oluyorsun yani aslında bu açıdan.
Evet, aslında o yüzleşme kademe kademe ve böyle bence e, çağlar öncesine gitmemize gerek yok. Bazen e, bir şeyi e, ilk başta kendimize kabullenmemiz çok büyük zamanımızı alır. Özellikle biz üzülecek bir şeyse, e, yıkacak bir şeyse onu kabullenmemiz yıllarımızı alır. Onu kendimize zihnimizde sesli dile getirmemiz bir vaktimizi alır. Sonra onu e, kendimiz bilsek bile sadece kendimiz göreceğimiz bir kağıda bile yazacak olsak dışarıya çıkarmak ya da kendi kendimize hani banyoda söyleyecek bile olsak dile getirmek ayrı bir e, şey gerektiriyor. Onu bir de başkasıyla paylaşmak apayrı bir kademe oluyor.
Tabii canım, bir psikologlar seni kendi içerisinde yıllardır bastırdığın bir şey ortaya çıkartmak için ne kadar saat ve ne kadar para harcıyorlar.
Yani, <laughs> yani bazen şey bile e, farklı oluyor yani.
E, harcattırıyorlar. <chuckles>
Atıyorum seninle böyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Sana sözlü söylemek çok daha kolay aslında. Hani bazı insanlar şey gibi düşünür. Yazılı söylemek e, daha kolay çünkü işte yüzünü görmüyorsun, birebir muhatap değilsin. Ses, sesli söylemek daha zormuş gibi gelir. Ama bazen mesela bana bir şeyleri sana yüzüne söylemek çok kolay gelirken çünkü ağzından çıkıveriyor yani öyle bir çok fazla üzerine düşünmüyorsun. Ama kağıt üzerine dökeceğin zaman biliyorsun ki o şey kalacak.
Evet, bir de beyin ikisi farklı çalışıyor. Yani hani mesela şöyle düşün, bir sosyal bir, bir, bir deney yapsak, benim şu an konuştuğum şekilde bir mektup yazsam, sadece bunu kağıda geçirse. Hani vardır ya böyle voice şey, çevirici gibi.
Hı.
Bir de aynı anlattığım hikaye, aynı hikayeyi, aynı geceyi e, kağıda kendi elimle yazsam. Üçüncü bir olayda da bilgisayara yazıyorum, kağıda değil ama yine elle yazıyorum. Üç tane farklı hız, üç tane farklı düşünme şekli var. Çünkü her o geri bildirim onu, o materyali kullanırken senin akışını etkiliyor. Bilgisayarda o ekranda görüyor olmak, ses kaydında o ekranda hiçbir şey görmüyorsun ama etrafını görüyorsun ya da kağıtta sesi duyuyorsun. E, üç, üç tane başka şey çıkar ve o kadar farklı çıkar ki yani üç tane farklı Tuğba yazmış gibi. Yani böyle aynı olayı sanki böyle şizofren bir Tuğba'dan dinliyormuş gibi oluruz diye düşünüyorum. Çünkü mümkün değil yani elinle yazdığın şeyin e, akışı müthiş derecede yavaş. Beynin bambaşka çalışıyor.
Bir şey değil mi? Ben kendi adıma söyleyeyim. O an yazdığım de, kalem bile e, ne yazdığımı etkiler.
Kesinlikle.
Çünkü dedim dedim ya bazılarıyla hızlı yazıyorum, bazılarıyla yavaş yazıyorum. Hızlı olan bir şey ise aklıma geldiği gibi akıtıyor olabilirim. Ama eğer yavaş bir kalemle yazıyorsam, yavaş bir şekilde yazıyorsam zaten onu yazana kadar kendi aklımdan o cümleyi beş kere geçiririm, en iyi halini yazmaya çalışırım. Ve orada bir şey olur. Ya bunu böyle demeyeyim de şöyle diyeyim. Bu böyle daha iyi olacak vesaire diye hani bir değerlendirip yazıyor olurum.
Ya evet, o, o açıdan çok müthiş bir şey ve şeyi de e, günümüzde şeyin kaybolduğunu anlayabiliyorum. Yani e, sadece tek duyuyla düşünce iletişimi içerisindeyiz. Görmek, hani dokunmak tabii ki klavye var. Ama o e, gördüğümüz şeye dokunduğumuz şey birbirine dokunamıyor. Dijital yani. E, dolayısıyla aslında bir iki farklı paralel evrene ayrılıyor. Yani benim bu dünyada yazdığım şeyler elimle ya da işte e, sesimle e, başka bir dünyaya dijital aktarılıyor. Ve o dijital dünya ben dokunamıyorum. O dünyanın bir parçası değilim. O dünyanın bir yaratıcısıyım. Belki bir gözlemcisiyim. Ama mesela kağıtta öyle hissetmiyorsun. İki dünya, iki paralel dünya aynı yerde üst üste biniyor. Yazdığım şeye dokunabiliyorum. Sesini duyabiliyorum, katlayabiliyorum ve bunu maddi olarak sana aktarabiliyorum. Üzerinde ben varken.
Kokusu da var.
Kokusu da var onun.
İzmarit kokusu. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şu mektubun üzerine parfüm sıkacağım bakalım. Ee, kendimi telafi ettirmek için. O yüzden şey var. İnsan hani e, kendi ürettiği düşüncenin e, sosyal medyanın en büyük sıkıntısı var mesela. Resim yapıyorsun, resmi görüyorsun. Evet senin resmin ama baskısı fotoğraftan ne farkı var? Bayağı farkı var. Dokunamıyorsun. Ee, öz, başka bir özelliğini yitiriyor aslında. Ee, buna şey diyor, belki de teknik bir şey değil. Walter Benjamin çok ilgilendiği için fotoğraf ve kültür sosyolojisi üzerine aurası vardır diyor. O aurasını yitirip onu mekanikleştiriyorsun aslında e, dijitalleştirdiğin zaman ironik bir şekilde. Ne demek mekanikleştirmiş? Yani artık o ürünün özel bir anlamı yok. Yani bir Instagram'da bir fotoğraf o, herkes görebiliyor ve onun aslında bir tür orijinali, bir patenti kalmıyor. O iki kişi arasındaki iletişim tarzı değişiyor. Ya birazcık soyut bir şey belki ama e, manevi anlamı basitleşmeye başlıyor aslında bu açıdan olduğu zaman.
Bir de un- uniquely o tekilliği aslında kayboluyor. A- e, Mesela şey e, senin bana yazacağın bir mesaj diyelim var. E, bunu yapay zekayla yazdırabiliriz. Senin daha önce yazdığın WhatsApp mesajlarını, mailleri, mektupları bir yazılıma yükleyelim. O Sibel'i taklit edebilir. Bana Sibel'miş gibi bir e, WhatsApp'tan metin yazabilir.
Daha da güzel yazar herhalde. <laughs>
<laughs> Olabilir. <laughs> Ama senden senin paterninden öğreneceğin için o kadar iyi yazmayabilir. <laughs>
<laughs>
Ama Sibel zannedeceğim bir mesaj yazabilir. Ama e, Sibel'in kullanacağı kağıtla, Sibel'in el yazısıyla, Sibel'in işte kullanacağı kalemle, e, evet yani Sibel'in e, gittiği restorandan araklayacağı e, servis kağıdıyla ya da kafede gelen bardak altıyla vesaire yazacağı <laughs> mektubu yapay zeka yazamaz yani.
Dökeceği, dökeceği şarap lekesi orada olmayacak.
Onu, onu replike edemez.
Galiba Westworld'de bu olay çok güzel e, işlenmişti. Yani e, üreten, yani beni kopyalayabiliriz değil mi? İster yapay zeka ister beden olarak.
Hı hı.
E, benzer şeyler yine üretebilir ama o aurasını kaybediyor işte. Tam olarak bu. Yani Sibel'den daha iyi de yazabilir ki çok mümkün.
Hı hı.
<chuckles> Ama o Sibel vibe'ını, enerjisini kaybediyorsun artık.
Çünkü ortalama ya da şöyle bir şey olabilir.
Aslında
Ortalama bir Sibel yaratır. Ama Sibel ortalama bir Sibel değil. Benim tanıdığım Sibel e, sinirleniyor, duygulanıyor, depresif oluyor, sıkılıyor, heyecanlanıyor. O her duygusu farklı bir Sibel'e dönüşüyor. E, onları da yaratıyor olması gerekir. O değişken, beklenmedik şeyi de yaratıyor olması gerekir. Bir tane kitap vardı Android ve İnsan diye. Hani e, evet bir şey yaratabilirsin sen yapay zekayla ama insanı insan yapan şey o e, bekleneni yapmaması.
Hı hı.
Senin en makul bulduğun kararları almaması ya da saçmalıyor olması insanı insan yapan şey oluyor. Android bir yapay zekanın e, yaratacağı Sibel çok tahmin edilebilir bir Sibel'i yaratabilir. Ama gerçek Sibel tahmin edilemez bir varlık. E, o tahmin edilemez halini veremez. E, o olmadıktan sonra da sıradan bir kalıp yaratır sadece.
O, o yüzden galiba şimdi yine Westworld'de bir şey hikayesi vardı. İronik bir şekilde dijital bilgiler kişinin karakteriyle ilgili, işte ruh hali ve bedeniyle ilgili bir e, aslında böyle e, e, katı kitaplarda depolanıyordu. Tamam mı? Böyle sayfa sayfa ironik. Biraz şeye referansı vardı ona. Bu, sana mektupta yazdım galiba, şimdi aynısını tekrar olacak ama İskenderiye Kütüphanesi'nde Büyük İskender biraz da böyle Aristoteles'in gazına gelerek sadece dünyayı fethetmeyeceğim, aynı zamanda insanların beyinlerini de fethedeceğim. Bütün bilgiyi fethedeceğim ayağıyla. E, dünyada kırk elli tane İskenderiye şehri kurmuş. Bir tanesi İsken-, Hatay İskenderun olsa da. En büyüğü Alexandria, İsken-, İskender, e, İskenderiye. E, orada dünyanın en büyük kütüphanesini kurmak istiyor. Ve dünyada o anda olabilecek her türlü kitapları oraya getirilmesini istiyor ki ben aslında dünyada eğer bütün, e, bilgileri bir yer toplarsam aslında o zaman hani arada insanların beyinlerine hükmederim. Bunu hatta Borges, evet Borges diye bir adam çok etkilendiği için onun böyle bir kitabı vardı.
Bilgiye hükmetmem lazım.
E, e, hatta Gül'ün, e, Gül'ün Adı romanında ve filminde de vardır böyle. Öyle bir yerdir ki burası, her bütün bilgilerin olduğu, içeride kaybolursun. Böyle hani şey vardır ya, bir merdiven vardır, mimar aşağı inersin yukarı çıkıyormuş gibi gözükür.
Hı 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 hı.
İsmini unuttum şimdi. Ee, bin dokuz yüz ellilerde öyle çizimler çok yapmıştı.
Eşer miydi?
Evet, aynen. Ve böyle şey kafası vardır. Böyle hani o kadar gizemli bir yer ki içeri giren çıkamıyor. Hatta Borges şey der, İnsanlar bilgiler için kayboluyorlar içerisinde, dışarıda hiçbir ihtiyaçlarına gerek yok. Bir, hani, bir tür, bir tür böyle şu an internette kaybolmamız gibi. O dönem, e, ne arayacağını bilmiyorsun ve bütün vaktini orada aslında bir köle gibi geçiriyorsun. Ama aslında bütün dünyadaki bilginin olduğunu ikna eden olan bir yer. O yüzden böyle şey Westworld'de de şey algısı vardı. Bütün bilgileri bir yere, bir yere toplamanın getirdiği o duygu. İşte orayı toplasam bile Westworld'de şey diyordu. E, kişilerin nasıl davranacağını tahmin edemiyorsun. Ve yapay zeka şeyi algılamaya çabalıyordu. Bütün bilgiyi toplayayım ve kişilerin nasıl davranacağını tahmin eden bir algoritma geliştireyim. Ama beceremiyor. Her senaryoda isterse istediği kadar farklı senaryolar, modeller yapsın. Yine insan aslında bir tür özgür irade yapmıyor olsa bile iradesi, yani özgür olmasa bile özgür irade var. <laughs> Hani gibi bir durum çıkıyordu. O yüzden şey çok enteresan, yani yazı da ben hep onu hissederim. Karma karışık olan düşünceyi eline kalem aldığın zaman büyüleyici bir şekilde bir katılaşması durumu. Yani hakikaten sıvıdan, hatta belki beyinde gaz olan bir yapıdan diyelim, mürekkep aracılığıyla sıvıya ve kağıt aracılığıyla katıya dönüşüyor.
E, haliyle katı her, her an her şey buharlaşıyor gibi. Hani böyle bir yere gelecek ama o çok büyüleyici geliyor bana. Yani mesela senin burada yazdığını okumak garip bir şekilde, hatta o işte, e, kitaplardaki Alexander'ın, e, kapsetmek istemesi gibi senin bütün bilginin burada hapsolduğuna inanıyorsun. Ve ruhundan bir parçanın. Birazcık ben de inanıyorum.
Evet, o yüzden e, Sibel Ağlamaz'ın bir ruhunun bir parçası benim kolilerimde saklı.
Bayağı bir parçası ya aslında. Yani. <laughs>
<laughs> Benimkiler de sende. Bazen şey oluyorum mektup yazarken. Lan inşallah öldükten sonra Sibel bunları yayınlamaz.
<laughs>
<laughs> Yayınlar mı yayınlamaz mı ona göre. Diyorum üşenir ya. Sibel bununla uğraşmaz.
Peki şey yani, e, sence biraz garip bir yere gelecek ama hani mektubu anlıyorum. Bir iletişim aracı ve iletişim aracında, e, o arandaki yazıyla ve düşünceli olan o kat, o güzel kutsallığı muhafaza etme çabamız. Peki günlük tutmak acaba nasıl bir ihtiyaçtı? Yani şöyle düşünüyorum, e, bu konuda sapıkça bir algım olduğu için işte milattan önce üç bin yılında yaşayan, otuz bin yılında yaşayan bir insan günlük tutma ihtiyacı duyuyor muydu acaba? Ya, konuşarak mı gideriyordu? Ya da kendi kendine düşünüp mindfulness modunda o anı mı yaşıyordu tam olarak? Ya da biz neden günlük, mesela sen günlüğünü yazıp bana neden yazmadığın şeyler, yani günlüğünü yazıp bana yazmadığın şeyler neden var?
Yani
Bazen çünkü günlük gibi yazdığın mektuplar da var.
evet, günlüğüm daha sıkıcı olacaktır. <laughs> Hani sana <laughs> paylaşmalık çok sıkılırsın yani. Ee, bazen yazarken ben bile sıkılıyorum. Ne biçim hayatım var diyorum. Ee, bence günlük zaten şey du- mağara duvarlarıyla başlıyor işte. Bugün ava çıktık, bugün ceylan yakaladık, bugün yaban domuzu yakaladık diye başlıyor.
Doğru, evet. Elim, aha elim burada falan. <laughs>
Ben vardım.
Şey var, kalem verdiniz de yazmadık mı? <chuckles>
<laughs> Elimde bu vardı, bununla yazdım. Ne yapayım yani duvara? Anca bu kadar iz bırakabildim. Ee, tabii şey mağara duvarı o kadar e, biraz daha kamuya açık bir alan. Ee,
Bir Çırağan Sarayı değil tabii.
Evet. Yani şey var bence, bir gerçekten bırakırım diye yazdığım günlükler de olabilir. Çünkü öyle yazımlar da oluyor işte. Atıyorum çocuğunun günlüğünü, gelişim günlüğünü yazıyor. Çocuğuma hatıra bırakırım diye. Ya da işte evladıma bırakırım diye yazılan daha biraz bir tık daha kaliteli günlükler de olabilir. Ee, ne bileyim yazarların günlüğünü okuyoruz. Kitap yazmış yani hani. Ee,
Ha, şey diyorsun, yeme beni, kesin bunu, bu kesin orijinali değildir.
e yani <laughs> bunu editöre yazmışsın yani <laughs> belli bana <laughs> şey değil, kendi kendine karalamamışsın. E, bir de böyle e, şu an yine bence son dönemde yine popülerleşen e, işte journal'larla vesaire e, Aslında terapi gibi olan günlük var. Herhangi bir şey değil de böyle editöre yollayayım günlüğü değil de e, iç dökmelik günlükler var. Yani psikologların falan da çok tavsiye ettiği bir metot aslında. Kendinle yüzleştiğin, kendi duygularınla, düşüncelerinle yüzleştiğin, kendini deştiğin, e, gününü biraz analiz ettiğin, ne yapıyorum ben, nereye gidiyorum, hayatta ne istiyorum vesaire. Hani e, bir terapi aslında o günlük. Yani ben açıkçası o niyetle kullanıyorum. Benim terapistim günlüğüm.
Ucuza geliyor. Gerçi sen de pahalı kitap defterler alıyorsun ama.
Ben hep öyle teselli ediyorum kendime. Yani bunu almasaydım terapiste gidecektim. E, bugün bir seans olmuş beş yüz lira en ucuzu. Ne gerek var?
<chuckles>
Bir terapi bir şişe mürekkep yani. En kalitelisinden bir şişe mürekkep alırım beş yüz liraya.